Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yufkadan çok pratik bir pizza hazırlayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. iki adet yufka kullanacağım bu tarifte. İlk yufkamı fırın kabıma alıyorum ve büzüştürerek yerleştiriyorum. Hafif kenarlarından sarkacak şekilde bırakacağım. Çok fazla değil. Burada pizzam için hazırladığım sosum var. Sosta yarım çay bardağı süt, çeyrek çay bardağı su ve çeyrek çay bardağı sıvı yağ kullandım. İyice ıslatıyorum yufkamı. Yine aynı şekilde ikinci kat yufkamı da seriyorum. Hafifçe büzüştürerek kenarlarından birazcık dışarıya sarkıtıyorum yufkalarımı. Bu kata sostan çok fazla sürmüyorum çünkü salçalı pizza sosu hazırlayacağım. Çok hafif şöyle yufkamı ıslattım. Bu şekilde yeterli olacaktır. Tabii bu noktada kenarlarını da mutlaka ıslatıyoruz. Çünkü kıvıracağız içe doğru. Pizza kenarı yapacağız. Makasla aralıklarla keseceğim. Çünkü içe doğru katlamam kolay olması için şu şekilde kenarlarına kadar kesiyorum. Fırın kabımın kenarına kadar. Kenarları rulo yaparak içe doğru kıvırıyorum. Şu şekilde. Yine aynı şekilde bu tarafı da. Kenarlarını kıvırırken bu şekilde üst üste gelen kısımları makasla kesiyoruz. Bunlar ziyan olmayacak. Yine iç kısmına ekleyeceğiz pizzanın. Kenarlardan kestiğimiz yufkaları bu şekilde pizzanın iç kısmına döşüyoruz. Hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz. Tüm parçaları kullanıyoruz. Toplamda iki adet yufka kullandık zaten. Salçalı sosumu da hazırladım. Hazırladığım salçalı sosumu sürüyorum pizzamın içine. Sosun ölçülerini videonun altına yazacağım zaten. Ama burada da hızlıca söyleyeyim. Sarımsak, kekik, salça, ketçap, zeytinyağı kullandım. Her zaman bu malzemeleri kullanıyorum. Çok lezzetli oluyor.
İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz pizzada. Damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Ben mantar, kırmızı biber, yeşil biber, domates, sucuk, mısır kullanacağım. Malzeme çeşitliliğini artırabilirsiniz. Sucuk ekliyorum. Yeşil biber. Yeşil biber ve kırmızı biber çok güzel renk veriyor pizzaya. Ara kısmına biraz kaşar peyniri ekliyorum. En üst katına da ekleyeceğim. Ama piştikten sonra fırından çıkmasına bir beş dakika kala falan. Salamları bütün bütün koymayı tercih ettim ben. İsterseniz ince ince dilimleyebilirsiniz de. Mısırlarını ilave ediyorum. Domateslerini koyuyorum. Bir tane yumurtanın sarısını pizzanın kenarlarına sürüyorum. Daha da kızarık olması için. Son olarak üzerine biraz susam serpiştiriyorum. Kenarlarına da gelecek şekilde. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pizzayı pişmeye gönderiyorum. Pizzam pişti. Şöyle üzerine kaşar peyniri gezdirip bir üç dört dakika daha fırınlayacağım kaşarlar eriyene kadar. Sonrasında pişirme işlemim bitiyor. Pizzam pişti. Hemen çıtırtısını da göstereyim sizlere.
Çıtır çıtır muazzam bir lezzet oldu. İçi yumuşacık, kenarları çıtır çıtır, şahane. Mutlaka deneyin bu tarifi. Bugün sizlerle yufkadan çok pratik çıtır çıtır bir pizza yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.